Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün üç level kask versus bir level kask. Kask dediğim de motor kaskı. Şimdi geçelim. Önce bir level. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> e, bir level motor kaskımız. Bu arada bunlar babamın motorunun kaskı. Yani işte idare eder. Buradan böyle takılıyor. Bir de tersten. Şimdi buna vereceğim puan on üzerinden üç. Yani bir. Neden? Çünkü yani ya da yok. on üzerinden üç vereyim. Ee, bak. Hem çünkü ceza yemiyorum. bir puan. Ee, hem bari düştüğümüzde kafamızı çarpmıyoruz. Yani çarptığımızda ağır hasar almıyoruz. iki puan. Ve e, tabii ki gene ceza yememek için de üç puan. Ama neden on puan vermedim? E çünkü mesela soğuk havalarda sürüyoruz. Yüzümüze rüzgar vuruyor tabii ki. Değil mi? O yüzden üç puan. Şimdi geçelim üç level kaskımıza. Evet. Şimdi üç level motor kaskımız böyledir. Bu şekilde. Bu zaten ayarlanan bir kask. Herhalde. Dur ya, bu nasıl oluyor? Bu böyle mi? Evet, tamam, böyleymiş zaten. Şimdi e, bu daha bir güvenli. Ama takması biraz zora benziyor. Olmadı ya. Durun, takacağım. Takması zora benziyor ama takarım ben bunu. Evet. Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz umarım sesimi. Duyuyor musunuz? Bence duyuyorsunuzdur.
Ah. Tamam, şimdi puanlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, buna on üzerinden on veriyorum. Çünkü e, hem daha sağlam, e, hem rüzgarda falan sürdüğümüzde yüzümüze rüzgar vurmuyor. E, hem de bari koruyucu. Gene takması biraz zora benziyor ama güvenli bir kask. Yani kaza yaptığımızda yüzümüze vursak bile bir şey olmaz. Ama bir levelde yüzüme vursak burnum kanar mesela, dudağım kanar. Değil mi? Bence üç level kaskı beğendim. Ee, bir level kask böyle oluyor. Genişliği var. Ama bu kötü. Bu arkadaşlar e, yarışçılara özel galiba. Öyle biliyorum. Aa, tam oldu. Arkadaşlar. Tekrar taksam acaba? Evet. Şimdi on numara oldu. Tamam. Yerine koyalım. Daha fazla böyle deneme challenge videoları istiyorsanız abone olun, like atın. Ve yüz on beş abonemiz var. Şimdilik bay bay. Kısa bir video oldu ama değer mi? Değer.